Evet, Galatasaray'ın galibiyet serisi devam ediyor. Evren Göz, seninle başlayalım. <clears throat> Dolu dizgin bir sarı kırmızılı ekip.
Doğru, rekor, başarı, liderlik, zirve bunlar güzel ama e, özellikle ilk yarı oynanan futbol son dönemde Galatasaray'ın savunmasında bu kadar aksaklığı bir maça sığdırdığını çok görmemiştik. İlk yarı özellikle. Ben genel olarak savunmayı oturttuğunu düşünüyorum Okan Hoca'nın. Ama bu maçın özellikle ilk yarısını ayrı tutmak lazım. Çok pozisyon verdi Galatasaray. Emre iyi gününde değildi. E, taraftarlar Emre'yi ıslıkladı. E, cılız ıslıklar vardı. E, çok anlam veremiyorum buna. İnsanların kötü günü olur. İnsanlar performans veremeyebilirler. Ama takım bu durumdayken oyuncuyu ıslıklamak gerçekten e, tartışılması gereken bir konu. E, başarıya bu kadar ihtiyaç duyulan, başarı odaklı gidilen bir ortamda Emre'nin ıslıklanmasını çok anlayamadım. Muslera takımı yine ayakta tuttu.
Hı hı.
Torreira takımı öne itti. Icardi topu kaleye soktu. İşin özeti bu. E, ama bireysel performanslarla Galatasaray'ın kazandığı maç sayısı takım oyunuyla kazandığı maç sayısının önünde. Bu da gelecek için sorgulanması gereken bir durum. Çünkü şampiyonluklar bireysel performansla gelmez, takım oyunuyla gelir. Ha, şu demek değil ama Galatasaray takım oyunundan çok uzak demiyorum. Fakat bireysel oyuncuların anlık, periyodik on dakikalık, yirmi dakikalık, bazen yarım saate varan performansları oluyor. Ve bunlar o kadar kaliteli bir kadro ki biri geride olsa biri öne çıkabiliyor. Kadro kalitesi ve derinliği Galatasaray'ın ilk on bir için söylüyorum. Okan Hoca ona bir de mesela geçen hafta Giresun maçında en büyük şansı Okan Hoca'nın en büyük mutluluğu belki de Yunus'la Rashica'nın gol atmasıydı. Onları da işin içine katmayı o kadar istiyor ki e, tek lig var şu anda, kupa da var ama şu an lig odaklı. Avrupa olmadığı için oyuncular oynamak istiyorlar, kısa sürede çok şey vermek istiyorlar. Taraftar çok e, iyiydi dün. Emre Taşdemir olayından bağımsız söylüyorum. Galatasaray taraftarı işte başta açılışta söylediğin Icardi'nin şarkısıyla bütünleşmesi, tribünlerle bütünleşmesi, takımın Icardi'yi tanıması ve artık mesela Abdülkerim kafayı kaldırdığında hemen kesebiliyor.
Evet.
Kerem normalde çok geçen seneki orta sayısıyla ya da ondan önceki sene orta sayısıyla bu seneki orta sayısı daha farklıdır eminim Kerem'in. İçeride Icardi varsa onu gördüğün zaman zaten e, sarıyı gördüğün zaman ceza sahası içinde atacaksın.
Nelson da olabilir.
Bravo. Torreira da olabilir.
Torreira da olabilir.
Yani sarıyı gördüğün zaman atacaksın. Sarı önemli. Yani kod adı sarı. Bu önemli.
Doğru.
O yüzden e, Galatasaray'ın şu anki başarı sırrı bu ama ben dün ifade etmiştim Erman'la ve Fatih abi olan programımızda. Öyle pası atayım Sena'da.
Bir cümle bu, düşündüğüm. Bir kez daha tekrar edeyim, sıkılmayacağım bunu söylemekten.
Neymiş çok merak ettim bakalım.
Şampiyonluğa en uzak olduğunuz an aslında şampiyonluğa en yakın olduğunu sandığınız andır. Bu tehlikeli bir durumdur. Aslında, aslında şu an Galatasaray bir şey kazanmış değil.
Ya
Değil.
Ama öyle bir hava var ki maçta geriye düşünce bile iki kere geri düştü Galatasaray.
Tabii.
Herkes Galatasaray yenecek gibi bir algıyla izledi maçı. Bu tabii ki güzel bir şeydir ama savunma zaafları, işin e, rehavet boyutu, burada tutma, takım burada tutmak ayrı bir iş. Buraya getirmek ayrı bir iş. Burada tutmak daha başka bir maharet gerekiyor. Okan Hoca şu anda kariyerindeki en önemli dönemden geçiyor. Başakşehir dönemi, Akhisar dönemi evet ama camia dinamiklerini bir arada tutmak, bu oyuncu grubunu bir arada tutmak e, çok önemli. Beşiktaş'ın da devreye girme durumu olabilir. Adana Demirspor Fenerbahçe maçı bugün önemli. Lig henüz bitmedi, daha çok uzun. Ama ben e, şunu gözlemliyorum. Galatasaray şampiyon gibi e, tanımlanıyor.
Evet.
İşte bu yüzden buna vurgu yaparak e, şampiyonluğa aslında çok yakın görünüyor ama aslında şu an Galatasaray bu anlamda uzak. Daha henüz bir şey kazanmadı. Bu tehlikeli bir şey. Buna vurgu yapmak istedim. Rehavet çünkü takımları etkiler. O yüzden
Maç sonundaki özellikle uzun kutlama için de mi söylüyorsun bunu?
yok genel olarak yani e, Şubat'tayız daha.
Doğru.
Yani şampiyon Mayıs'ta belli oluyor. Nadir de olsa Nisan'da olduğu var. Ama Mayıs'ta belli oluyor. Yani buna dikkat etmek lazım.
Doğru.
Ben bunu gözlemliyorum. Bunun bir tehlike olduğunu gözlemliyorum. O yüzden bunu ifade etmek istedim.
Hasan Basri şimdi bilgi verdi. Geriye düştüğü maçlarda on iki puan e, toplamış. O da değerli tabii. Ya bu biraz ama tabii kazanan ya da kupa alan takımların da e, C V'sinde vardır. Ya bir şekilde istediği zaman muslukları açıp istediği zaman kapatabiliyor bu takımı dedirtmek vardır. Ve Galatasaray o seviyeye gelmiş durumda. Şöyle pas atayım ben de Senatok. Evren Gözdem'in bahsetti. İlk başta da konuşmuştuk. Abi şimdi omurgaya baktığında Muslera, Torreira, Icardi dediğin zaman hani hatta Nelson Abdülkadir'den de bahsedelim. E, Abdülkerim'den. Yani e, takımın omurgası çok sağlam. E, bu kadar sağlam mı?
Hı hı.
Hafif hafif de yükseliyor bence oyun. Evren Göze orada katılmadığım bir nokta var. Bence oyunun yükselişi var. Çok ince çizgilerle de olsa.
Var. Var.
Haliyle bu kadar kaliteli oyuncularla yükselen bir oyunla, oturmuş omurganızla e, rekorlara gidiyorsunuz tabii.
e, oturmuş omurgayı kuran da Galatasaray yönetimi. Yani tabii Sayın Hoca e, Okan Buruk'un da talepleri doğrultusunda.
Yüzde yüz.
Şimdi şöyle bir şey var. Kalite istiyorsan para harcayacaksın. Para harcamadan kalite olmuyor. Bir kere bu net yani.
Para harcayıp kalite yapamayanlar da oluyor.
Yok şu şu yani aslında yani Galatasaray özeline şunu söylüyorum.
Geçmişte oldu yani.
Şimdi dün Galatasaray, ben Galatasaray oyuna bir düşüş bekliyordum. Belki bunu geçen programda seninle beraberken, yani çünkü mümkün değil on maç on yani bir yerde doğal olarak düşeceksin, sonra bir daha çıkacaksın.
Tabii.
Bu böyledir yani, bu e, makine değil yani.
Doğru.
Ve dün oyun düştü.
Oyun düştü dün. Oyun düştüğünde bu sefer senin kaliteli ayakların, senin transferde para harcadığın ayakların seni kurtardı.
Bravo.
Dün bireysel yıldızların kurtardı seni. Yani seyircinin e, desteği mesela el penaltı pozisyonunda abi kırk beş bin kişi el var diye evin salonunda el el diye şey oldu yani.
Tabii.
Yani inanılmaz yani. Şimdi bu yüzden şöyle bakmak lazım. Oyun gücü, doğru teknik adam kararları artı kalite. Oyun gücü düştü mü düştü. Doğru teknik adam kararları geldi mi? Geldi.
Geldi.
kırk altıdan itibaren hamleler artı kalite. Şimdi dolayısıyla e, Mertens'in, işte Torreira'nın, Oliveira'nın, işte Muslera'nın, Nelson'un aldığı ücretler tahminimi söylüyorum. Yani büyük ihtimalle üst seviye ücretler. Ve kıyasladığında belki Beşiktaş'ta, Galatasaray'da hani buna yakın ücret alan var mıdır?
Normal.
Çok azdır. Yani Galatasaray biraz bunun meyvesini topluyor. Yani bir buçuk verip iki buçuk veriyor. Evet bu çok ya işte bu kadar büyük paralar verilir mi diye biz hep genelleme yapıyoruz her şeyi. İki buçuk <laughs> verdim mi de adam sana maçı alıyor. Yani e, Galatasaray'ın ne kadar bir ne kadar kaliteli bir takım olduğunu şuradan sana anlatayım, bir örnek daha vereyim. Ya bir maçın bir yıldızı olur Erbatur. Bir maçın dört yıldızı olmaz ki.
Çok haklısın.
Şimdi bak yüzde yirmi beş maçın yıldızı Icardi, yüzde yirmi beş maçın yıldızı Torreira, yüzde yirmi beş maçın yıldızı Abdülkerim, yüzde yirmi beş Muslera. Dört tane maçın yıldızı var ya Erbatur, Evren. Yani şimdi Galatasaray'ın özellikle bu Icardi'nin attığı gol rekabet koşullarını bozan bir gol. Yani adil rekabeti ortadan kaldıran bir gol yani.
Süper yıldızlık öyle bir şeydir ama.
Abi yani ama ben sana bak ben ben hala şunu söylüyorum.
Yani dengeleri bozar.
Ben burada Van Persie geldiğinde de yani genel olarak e, çok değerli bir transfer olduğunu söylemişim. Falcao'yu belki en çok öven o kişilerden biri. Ama onların sıkıntısı şuydu. Onlara göre bir oyun oynanmıyordu. Sakatlıkları vardı vesaire bilmem ne. Doğru zaman, doğru eşleşme olmadı. E şimdi sen Icardi'ye göre oynuyorsun bir anlamda. Icardi'nin etrafını donatıyorsun. Yani bu yüzden e, ben hep söyleyeyim. Falcao atamıyorsa sorunu Falcao değil kendinde ara.
Yalnız burada bir tane şerh koşacağım.
Koy şey, şer koş.
Ya şerh koşmayacağım, parantez açayım.
Şer koş.
Koşayım.
Konuşamadım ben.
Tamam.
Zor iki kelime.
Şer koş.
Doğru ki.
Yan yana gelince çok zor oluyor.
Şerh koşmak tabii ki.
Şer koş.
Zor.
Evet.
Neyse, e, şeyi söyleyeyim, yukarıda da konuştuk. Aidiyet burada çok kilit bir ifade. Yani çünkü Icardi'nin zaten geçmişteki en büyük sorunlarının sebebi aidiyet hissedememesi, hissettirilmemesi, kendi toksik hayatından dolayı o soyunma odalarında ya da o sahanın içinde bir şekilde uzaklaştırılması. E burada şimdi sen öyle bir onu pamuklara sarıp sarmaladın ki bak ortaya süper yıldız dengesini Ya dengeleri bozan süper yıldızı çıkardın.
Tabii ama ama bu bu sezon için geçer. Şimdi seneye ne oluyor? Şimdi Icardi de yükseldi.
Bilemeyiz.
Belki başka teklif alacak. Belki Paris farklı bir formüle, farklı bir karar.
Belki Messi gidince oraya dönecek, bilemezsin yani.
Ya şimdi şimdi bunun mesela Icardi Inter'de kaptandı. Sonra ayrılık süreçleri gündeme geldi.
Kav- seyirciyle kavga etti, hatırlayalım.
Evet, bravo. Yani ayrılmak istedi ve şimdi Skriniar benzer durumlar yaşıyor falan.
Hı hı.
O da kaptan. İşte yine Paris devrede.
Paris'e gidiyor.
Şimdi ee, <laughs> İler, ileride ileride e, ileride bu şey olabilir.
Demek ki Skriniar Galatasaray'a gelecek. İki sene sonra.
Şimdi aidiyet diyorsun. Yani doğru, biz biraz hatta sen de program öncesi biraz sohbet ettik bu konuyla ilgili de. Evet. Benim Giresun maçından sonra gördüğüm bir şey var, bir sahne var uçakta.
Hı hı.
Ya ben diyorum ki, yani tabii yanlış da olabilir benim düşüncem ama ya Okan Hoca diyorum nasıl idare ediyor diyorum. Yani işte bir yerde Icardi var, işte bir yerde Mertens var. Hani Mertens daha böyle şey, hani makul gözüküyor. Tanımıyoruz tabii insanları, oturup sohbet etmedik. Hani Icardi daha farklı ve zor bir karakter gibi gözüküyor dışarıdan.
Tabii.
Sonra bakıyorsun Torreira. İşte sonra bakıyorsun Avrupa finali oynamış Sergio Oliveira var. İşte bir sürü bir sürü oyuncusu var.